Merhabalar, 11. sınıf fizik dersi vektörler konusuyla devam ediyoruz. Vektörlerde bileşenlerine ayırma yöntemini göstereceğim. Şimdi dik kartezyen koordinat sisteminde bir vektörü bileşenlerine nasıl ayırırız ona bakalım. Şurası y ekseni olsun, burası da x ekseni olsun. Ve bu eksende bir vektörümüz var. Bu vektörün başlangıç noktası bu orijin noktasında olsun. Yani bu kartezyen koordinat sisteminin orijininde olsun. Şöyle bir A vektörünün olduğunu varsayalım. Bu A vektörünün x ekseniyle yaptığı açının da alfa olduğunu düşünürsek. Bu vektörün bileşenleri, yani x ve y eksenindeki bileşenleri nasıl bulunur? Bunu şöyle yapacağız. X eksenine paralel bir çizgi çizeceğiz ve bu çizgiyi A vektörünün bittiği yerden geçireceğiz. Yani şöyle. Aynı şekilde y eksenine bir paralel çizeceğiz. A vektörünün bittiği yerden geçireceğiz. Ve şurada kesmiş x eksenini. O halde A vektörünün x bileşeni bu olacak. A'nın x bileşeni. Ve şurası da A vektörünün y bileşeni olacak. A vektörünün y bileşeni. Şimdi şuna dikkat edelim. Bu A vektörünün x bileşeni, bu da A vektörünün y bileşeni. Ve şurada bir üçgen var. Bu üçgeni şuraya tekrar çizersek, yani şöyle bir üçgenimiz var elimizde. Dik üçgen. Şurası alfa. Şurası A vektörünün büyüklüğü. Şurası dikkat edersek A vektörünün y bileşeni değil, y bileşeninin büyüklüğü. Şurası da A vektörünün x bileşeninin büyüklüğünü verecek. Biz matematikte şunları biliyoruz. Matematikte şunu biliyoruz. Sinüs alfa, sinüs alfa karşı bölü hipotenüs, yani A vektörünün y bileşeninin büyüklüğü bölü A vektörü. Ve buradan y bileşeninin büyüklüğü AY eşittir A çarpı sinüs alfa olacaktır. Aynı şekilde kosinüs alfa AX bölü A olacak. Ve buradan AX'i çekersek AX A çarpı kosinüs alfa olacak. Burada şuna dikkat edelim. Lütfen dikkat edelim. Çünkü burada sürekli hata yapılıyor. Şuradaki AX vektörünün büyüklüğü A çarpı kosinüs alfa. Fakat AX A çarpı kosinüs alfa değil. Çünkü AX vektörü A vektörü çarpı skaler bir sayı olur. Eğer böyle yazarsam şu yönde olmuş olur. Yani burada aslında bizim yaptığımız şey şudur. AX vektörünün büyüklüğü A vektörü çarpı kosinüs alfa. Ya da AX vektörünün büyüklüğü, mutlak değeri bu kadar olur. Bunu hemen şöyle sorarsak bir tane örnekle göstereyim ne demek istediğimi. Şöyle bir sistemimiz var. Şurada bir A vektörü var. Şurası 60 derece olsun. Bu sistemde B vektörü A vektörü çarpı kosinüs 60 olsun. Ve kosinüs 60 değeri bize verilir. 1 bölü 2 olarak verildiğini varsayalım. B vektörünü çizin dersem. Bu soruyu sorduğum zaman çoğu öğrenci şu cevabı veriyor. Şurası x ekseni zaten. Şurası y ekseni. Şu bileşen B bileşenidir deyip zaten A çarpı kosinüs 60 da B olduğu için budur diyor. Hayır, bu bileşen B bileşeni, yani B vektörü değil. Bu A vektörünün x bileşenidir. Ve A vektörünün x bileşeninin büyüklüğü A çarpı kosinüs teta'dır. Şu işlemi yaparsak B vektörü eşittir 1 bölü 2 tane A vektörü, yani A vektörünün yarısıdır. Yani B vektörü A vektörünün yarısı, A vektörü yönünde yarım birim. Yani şu. B vektörü dediğimiz şey budur. Kafanız karışmasın. Dikkat edin. Gelelim şuraya tekrar. Şu açının da teta olduğunu varsayarsak. Teta. Şöyle diyeceğiz. A vektörünün alfa tarafındaki komşusu, yani şu A'nın alfa tarafındaki komşusu hangisi oluyor? AX oluyor. AX A çarpı kosinüs alfa, komşu alfa. Oradan aklınıza gelsin. A vektörünün alfa tarafındaki komşusu AX'tir. Peki şurası teta ise bu durumda A vektörünün teta tarafındaki komşusu AY olacaktır. Yani AY A çarpı komşu teta olacak. Ya da kosinüs teta. Yani kosinüs komşu değildir de aklınızda kalsın diye öyle söylüyorum. Bu durumda diğerine ne kaldı? Sinüs kaldı. A çarpı sinüs teta da yazabiliriz buraya. Şimdi dikkat edin. Burası buraya eşitse A'lar zaten eşit. O halde alfanın sinüsü teta'nın kosinüsüne eşit.
Yani birbirlerini 90 dereceye tamamlayan bu açılarda sinüsler kosinüslere eşit olur. Yani sinüs 30 kosinüs 60 eşit olur. Sinüs 37 kosinüs 53'e eşit olur. Sinüs 45 kosinüs 45'e eşit olur. Sinüs 10 kosinüs 80'e eşit olur. Yani birbirlerini 90 dereceye tamamlayan açıların sinüsleri kosinüslerine eşitti. Ve burada bir de şu denklemi çıkarabiliriz. Burada Pisagor'u uygularsak A'nın karesi eşittir AX'in karesi artı AY'nin karesi yazabiliriz Pisagor'dan. AX'in değeri ister bunu ister bunu alalım. Alfalı olanı alalım. A çarpı kosinüs alfa. Karesini alırsak A'nın karesi çarpı kosinüs kare alfa. Artı AY yerine de şuraya yazarsak A'nın karesi çarpı sinüs kare alfa. Bu A kareye eşit. Sağ tarafta A kare parantezini alırsak sol taraftaki A kare ile sağ taraftaki A kareyi sadeleştirdiğimizde 1 eşittir kosinüs kare alfa artı sinüs kare alfa ya da şöyle yazarız. Yani bir açının sinüsünün karesiyle kosinüsünün karesinin toplamı 1 yapar. Bunu matematikte görmüşsünüzdür ama biz burada da bunu kullanacağız. Evet, dik kartezyen koordinat sisteminde bir vektörün bileşenlerini bu şekilde buluyoruz. Eğer bu koordinat sistemi dik değilse bu bileşenleri nasıl bulacağız ona bakalım. Hemen şurayı hızlıca sileyim. Evet, iki eksen var ama bu eksenler birbirine dik değilse, yani şurada şöyle bir K ekseni olsun. Şurada da bir L ekseni olsun. Bunlar birbirine dik değil. Ve şurada bir vektörümüz olsun. A vektörü. Bu A vektörünün bileşenlerini nasıl bulacağız? Biraz önce yaptığımız gibi dik kartezyen koordinat sisteminde de eksenleri paralel çiziyorduk ve vektörün ucundan geçiriyorduk. Yani şuraya bir paralel çizersem ve bu vektörün ucundan geçirirsem şurayı kesti. O zaman bu A vektörünün şu yöndeki bileşeni, yani bu eksendeki bileşeni AK vektörü bu olur. Aynı şekilde şuraya paralel çizip bunu ucundan geçirirsem şu vektörde, şu D'yi de silmiş olduk. Şurası L ekseniydi. Burası da L vektörünün, pardon, A vektörünün L bileşeni olacaktır. Yani dik kartezyen koordinat sisteminde nasıl yapıyorsak dik olmayan kartezyen koordinat sisteminde de aynı şekilde yapıyoruz. Hatta bir tane örnek yapalım. Şöyle diyelim. Şurası bir eksen olsun. Şurası K ekseni olsun. Şöyle Bu eksen de L ekseni olsun. Ve bir tane vektör verelim. Bu vektörümüz de şöyle bir vektör olsun. Ama çok da bizi zorlamasın. Nasıl diyelim? Şöyle bir vektör. Bu A vektörü. Bu A vektörünün K ve L eksenlerindeki bileşenlerini ve A vektörünü büyüklük olarak sıralayın dersek. Şimdi K eksenine paralel çiziyorum. A vektörünün ucundan geçti ve burayı kesti. O zaman A vektörünün L bileşeni şudur. Yani A vektörünün L eksenindeki bileşeni. Aynı şekilde bir de L'ye paralel çiziyorum. Dikkat ederseniz 1'e 2 oranında gidecek. Yani şuradan itibaren 2 sağa 1 aşağı gideceğim. 2 sağa 1 aşağı gideceğim. Şu şekilde gitmiş olmam gerekiyor. O zaman burayı kesti. O zaman A vektörünün K bileşeni de bu olacaktır. Peki bunların büyüklükleri arasındaki ilişki nedir diye sorulduğu zaman A vektörünün büyüklüğü, dikkat edersek 2'ye 1 olduğu için Pisagor'dan 2 kere 2 4, 1 daha 5 kök 5 olur. A vektörünün L eksendeki bileşene bakarsak şurası 4, burası 2 olduğu için 4 kere 4 16, 2 kere 2 4, 16 4 20. Yani A vektörünün L bileşeni kök 20 olacak. Ve şuraya baktığımız zaman AK vektörü de 3 birim. 3'ün karekök içerisine alırsak bu da 9 birim olacaktır. Yani dik değilse eksenlerimiz bu şekilde de işlem yapıyoruz. Görüşmek dileğiyle.